Ördek de burada olsaydı ya. Keşke ördek de burada olsaydı dediğim gibi. Şöyle güzelce yürürdük. Eve doğru gideceğim yani birazdan. Umarım gidebilirim. Hemen CS falan oynarız. Aa, bu evdeki şey de ne? İçerideki çubuk adam mı lan bu? Neyse bir girip bakayım. <clears throat> Şimdilik buradan mı bitse acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Bence bu animasyon bu bölüme bitsin. Ben size devamını part 3'te gösteririm, merak etmeyin. Part 3'ü de zaten 6. ayın 21'inde göstereceğim, merak etmeyin. Çünkü bu animasyon çok zor bir şey. Ama eğer çok isterseniz günde 2 animasyon bile atarım. Veya animasyonları 20 dakikaya çıkartırım. Yeter ki isteyin arkadaşlar.
Limdök Studios.